Başlayan bir öğrencinin ilk on bine, yani on bin dediğim on beş bin ve üzeri ilk yirmi binin içerisine girebileceğini düşünüyorum. Bitmez diye bir şey yok. Bitecek. Yani sen bu zamana kadar yattıysan bunun cezasını burada on sekiz günde, yüz günde bunu çekeceksin abi cezasını. Hey, what's up in YouTube? Dostlar videoya hoş geldiniz. Hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Neredesiniz? Bugün kalan yüz günlük süreçte Y K S'de derece yapılır mı? Neler yapılabilir? Ya da yapılacaksa da nasıl bir yol izlenmesi gerekiliyor? Öncelikle şöyle söyleyeyim, yapılır arkadaşlar. Hani işte e, bazı arkadaşlarımız şey diyecek, hani biz e, yedi sekiz aydır niye çalışıyoruz? O zaman Y K S üç ay kala çalışmaya başlayıp şey yapsaydık. Ama şimdi herkesin durumu aynı değil arkadaşlar. Yani işte birisi hastalığı oluyor, birisinin ailevi hastalığı oluyor ya da e, çalışmaya güç bulamıyor kendinde, mentali bozuk oluyor, işte sevgilisinden ayrılan, başka bir şey yaşayan, ya bin bir tane şey abi. İnsanların başına neyi geldiğini bilemeyiz, anlatabiliyor muyum? Herkesin başına bir şey gelmiş olabilir. Yatıyordur ama başına şu anda dank etmiş olabilir ve bir şeyler yapmak istiyordur. Artık hani ne yapacak bu insanlar, yüz gün kaldı diye pes mi edecekler yani, sınavı çalışmayı bırakacaklar mı? Böyle bir mentalitede mi ilerliyoruz? Yani biraz böyle olaya baktığınızda e, biraz daha farklı aydınlanmalar yaşanıyor aslında. Şöyle kalan süreçte işte e, kırk elli altmış net bandındaysanız sıfır bir öğrencisinizdir. Yani elli band diyeyim hatta, elli altmış yetmiş civarı orta seviye olsa da kırk elli bandında olanlar sıfır bir öğrencidir ve sıfırdan sizlerin neler yapmanız gerektiğini, nasıl yol izlemeniz gerektiğini bu videonun sonuna kadar izlerseniz gerçekten bakış açınızı değiştireceğime inanıyorum. E, keza bu videoda işte diğer e, koçluk firmaları gibi işte gel benden koçluk al, şu anda videoda bunları söylüyorum ama başarabilirsin ama bak gel benden koçluk al, gel şey yapalım gibi şeyler yok. E, saçma salak motivasyondur, işte ne bileyim e, kalan süreçte yapamayacaksın, yetiştiremeyeceksin, mezuna kal gibi sözler yok. Gerçekten samimi bir dille yüz günde neler yapabilirsin, nerelere başarabilirsin onu bir açıklayacağım. E, öncelikle sayısal alanda ilk beş bine girmek için gerçekten çok zorluk bir zorluk çekmen lazım. Yani zorluk bir dediğim gerçekten zorlu bir süreçten atlatman lazım İlk beş bine girebilmen için. Ee, ilk on bin üzeri çok rahat bir şekilde yapabileceğini düşünüyorum. Çok rahat olmasa da hani e, ama yine e, optimistler olarak hani sıfırdan başlayan bir öğrencinin ilk on bine, yani on bin dediğim on beş bin ve üzeri ilk yirmi binin içerisine girebileceğini düşünüyorum. Keza eşit ağırlıkta sizlerin biraz daha avantajınız daha yüksek. İlk beş binlere falan zorlayabilirsiniz. Çünkü matematiğiniz iyi olduğu sürece her türlü yapıyorsunuz. Yani o konuda sıkıntınız yok. Matematiğinizi iyi tuttuğunuz sürece sıkıntı yok. Öncelikle şimdi Sıfır bir öğrenciyim, ne yapmam lazım? Abi senin T Y T temelini atarken bir yandan da A Y T çalışmalarını arttırman lazım. Sayısal öğrenciler için de eşit ağırlık öğrenciler için. Eşit ağırlıkçı öğrenciler burada biraz daha avantajlı. Neden? Çünkü edebiyat, tarih, inkılap, şey, inkılap yok, din, felsefe konularının T Y T ile çok bir bağlantısı yok aslında. Hani birbirlerinden çok edebiyat özellikle çok bağımsız bir konu ki işte güzel programlar var YouTube üzerinde, internet üzerinde. Burada sizlerin yapabileceği çalışma bir yandan T Y T çalışıp bir yandan da A Y T çalışmalarını başlatabilirsiniz. Ama A Y T matematik hariç. Sayısal öğrencilerde A Y T biyoloji konularına başlayabilir. Çünkü A Y T biyoloji konularıyla T Y T biyoloji konuları çok uzak birbirlerine. Ne yapacaksınız abi? Güzel bir kamp programı oluşturacaksınız. Benim kanalda on sekiz günde T Y T matematik adlı videom var. Abi başla çalış. Bitmez diye bir şey yok. Bitecek. Yani sen bu zamana kadar yattıysan bunun cezasını burada on sekiz günde, yüz günde bunu çekeceksin abi cezasını. Yani böyle e, Ali bu zamana kadar işte günlük üç saat çalışıyordum, dört saat çalışıyordum. Artık bu devir bitti abi. Senin minimum günlük on on iki saat. Dershane zamanı mı alıyor? Bırakacaksın abi. Okulda e, zamanı mı çalıyor? Okulda çalışmanın bir yolunu bulacaksın abi. Başka yapacağın hiçbir şey yok. Kalan süreci işte atıyorum şöyle yirmi günlük bir ağır bir T Y T kampıyla değerlendirebilirsin, tamam mı? Yani yirmi günlük sağlam bir T Y T kampına başla. yirmi gün sonunda işte yüz gün varsa yüz beş gün falan kalmış olması lazım bu video yayınlandığında. Ee, seksen beş günün falan kalıyor abi. seksen beş günde öyle bir A Y T çalışacaksın ki hem T Y T netlerini artıracaksın hem A Y T netlerini arttıracaksın. Bu süreçte işte kalan süreçte hani bu yirmi günlük programda koca koca kalın kalın kitapları bitirmek biraz seni zorlayabilir. Bunu çözebilirsin ya da bu e, Twins'in yeni çıkan kitaplarını çözebilirsin. İnce zaten kitaplar ve e, ÖSYM'nin bakış açısını kazandıracak kitaplar. Yani ÖSYM geçmiş senelerde ne sormuş, ÖSYM gelecek senelerde ne soracak ve ÖSYM bu sene ne sorabilir? Bu yaklaşımı yakalarsan zaten e, belki denemelerdeki saçma soruları yanlış yapabilirsin ama ÖSYM'nin bakış açısını yakaladığın için kaybetme şansın olmayacak. Bunu bir cepte bulundur. Bu kitapları bir cebinde bulundur, tamam mı? yirmi günlük sürecin bitti. Tabii yirmi günlük süreç biterken minik minik A Y T çalışmalarına başladın. Yani yirmi günün sonunda A Y T biyolojiyi hemen hemen yarılamış olman lazım. A Y T edebiyatı hemen hemen yarılamış olmuş olacaksın. Ve sonunda da e, kalan A Y T konularına sağlam bir giriş yapabileceksin. Ama şöyle, günlük on iki saat çalışıyoruz. Bu günlük on iki saatlik çalışmanın ya da on saatlik çalışmanın, okulcuysan senin on saat çalışman lazım ama evdeysen on iki on üç. Abi bak bu zaten on iki on üç saatlik çalışmayı herkes başaramaz abi. Şu videoyu izleyen yüz kişiden biri başarabilir. Geri kalanı bunu başaramaz abi. Bak bunu dediğim için de hırslanıp sen o ilk yüz kişiden birisi olman lazım.
Yapabilirsin abi. Bu çalışanlar mutant değil. Bu çalışanların da iki eli iki gözü var. Senin de olduğu gibi. Kalan sürecin tamamını A Y T'ye yatırmak o kadar aptallık ki abi. Çünkü T Y T'de hazır konularını e, pişirmişken onları tekrar etmek, onları branş denemeleriyle desteklememiz gerekiyor. Burada T Y T branş denemelerini başlatarak hani hallettiğin konuların temelini atacaksın. Yanlış mı çıktı? Her üç denemede bir konuyu çalışıyorsun abi. üç deneme çözdün. Peş peşe üç deneme. Atıyorum üç denemedir köklü sayılar yanlış geliyor. Abi o konuyu çalışmaya başlayacaksın. O konuya tekrar etmen lazım. Otur atamamışsın, unutmaya başlamışsın. Bir soru bankasının zor sorularını çözmeye başlayacaksın. Bir soru bankasını bitirirsen dah kanka yani eyvah. Bizim işimiz olmaz, tamam mı? Kalan süreçte böyle ilerleteceksin. A Y T çalışmalarını başlatacaksın. Önümüzdeki günlerde iki buçuk ayda ya da iki ayda A Y T matematiği nasıl bitireceksin adlı bir program yayınlayacağım. Kanalıma abone olarak onun şeyini kaçırmayabilirsin. Keza on günde A Y T fiziği bitirdiğim bir video çekeceğim abi. on gün boyunca sadece A Y T fizik çalışmadan hem okula gidip üniversiteme gideceğim hem de A Y T fiziği on günde bitireceğim. Bak her şey yapılabilir. Y K S sürecinde her şey yapılabilir kanka. Yeter ki şura kanka, buraya hakim olman lazım. Beynine hakim olduğun sürece her şey yapabilirsin kanka. Olay beyninde bitiyor ama bunu sadece yüz kişiden birisi yapabilir abi. Herkes bunu yapamaz. Herkes derece yapamaz. Herkes derece yaparsa bu üç milyon adam nasıl sığdıracağız kanka? Herkes o zaman en iyi üniversiteye gidecek. Bu videoyu izleyen sen abi ben bunu yapabilir miyim diye düşüneceksin. Keza buradaki işte tuzaklardan birisi. Seni geri çekecek şeylerden birisini söylüyorum. Telefon, sosyal medya, arkadaş ilişkileri bunlar ya da sadece iyi olduğun derslere çalışmak. Bu dört başlık senin gerçekten çok zamanını alacak. Bir tane bir şey yap abi artık. Hani e, çalışmalarını arttırman için ne yapabilirsen. Dikkat dağınıklığını minimalize edecek bir şey artık. Evde çalışamıyorsan kütüphaneye gideceksin. Ha, paşa paşa kütüphaneye gideceksin. Sabah sekizde o kütüphaneye gideceksin. Akşam ona kadar çalışacaksın. Molalarla falan on iki saat falan oluyor kanka. Yani sen istedikten sonra her şeyi başarabilirsin. Bunu sen de biliyorsun abi. Keza geçen seneden birkaç tane örnek vererek e, videoyu artık sonlandıracağım. Geçen sene son üç ay kala ben video çekmeye başladım. İşte son dört ay kala videoları başladım. Son dört ay kala Enes diye bir öğrenci geldi abi. Çocuğun T Y T neti altmış üç netti. A Y T'de on sekiz net yapmıştı. Deneme sonucunu attı. Sene sonuna kadar öyle köpek gibi çalıştı ki, öyle güzel çalıştı ki çocuk. Kanka sene sonunda çocuk ee, Hacettepe Elektrik Elektroniği kazandı herhalde ya. on bin bine sıralama yaptı. Yani gerçekten güzel bir dereceyle biz onu uğurladık. Keza Selin diye bir öğrenci vardı.
T Y T netlerinde e, yetmiş üç T Y T'si vardı, yirmi A Y T'si vardı, yirmi sekiz A Y T'si vardı pardon. Çocuk sene sonunda sekiz bine girerek güzel bir derece yaptı. Abi bunlar yapılabilecek şeyler. İşte yetmiş netteyim, altmış netteyim, kırk netteyim. Bunu bırakacaksın ya da yetişir mi diye artık sormayı bırakacaksın abi. Yetişecek. Bunu yetiştireceksin abi. Başka bir şey yok. Ha, yetişmeyebilir, bazı konular kalır ama günün sonunda tevekkül edeceksin abi. Diyeceksin ki Allah'ım ben çalıştım, çabaladım. Bu kadarı geldi elimden. Yapabileceğim başka bir şey yok. Her sorduğun gün, her çalışmadığın gün senin derece yapma olasılığın biraz daha azalıyor. Keza senin mesela şu anda sıfırsın. elli bin, yetmiş bin, seksen bin, yüz bin buraları mı istiyorsun? Abi yaylana yaylana kazanırsın. Zor dereceler değil, zor puanlar değil. İşte bir de şu hata var abi. Adamlar abi elinde olmayan netleri yazıyor. İşte Ertan Sinan Şahin'in sitesi var işte Y K S puan hesaplama. Oraya puanı giriyorsun, sıralama çıkıyor. Abi her molada bunları yapıyor adam. Her sürekli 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 bir şeyler. La ortada net yok. Adam sürekli yazıyor abi ya. Ya bir ders çalış abi, o netleri bir kavuş. Ya tamam, hedef netlerini bilmek çok güzel bir şey ama işte üç net matematik A Y T matematikten fazla yapsam, işte dört net fenden az yapsam. Abi senin ortada daha öyle bir net yok ki. Adam A Y T'de yirmi net yapıyor, oraya altmış net yapsam. Ya yok. Netin yok senin. Nasıl yapacaksın abi bunu? Ha, düşünmeyi bırakacaksın, oraya puan hesaplamayı bırakacaksın, çalışacaksın ya. Çok zor bir şey değil abi. İnsanların salak saçma şeylerine inanmayın. Gerçekten inanmayın ya. Para tuzağı abi ya. İşte gel sana derece yaptıracağım. Gel şunu yaptıracağım. E ben de program yapıyorum ama benim öğrencim çalışmadıktan sonra verdiği para da, ailesinin zamanı da, kendisinin zamanı da hiç abi. Ben sana en kral programı da yapsam, en iyi şeye hocaları da önersem, sen çalışmadıktan sonra bu derece yapılmayacak abi. Bunu öğren, bunu kafanda tut. Başka hiçbir şey yok. Sadece çalışacaksın. Ben yine atacağım. Son üç ay kala iki ayda o A Y T matematik nasıl biter? on günde o A Y T fizik nasıl biter? Yine atacağım abi. Yine programını yapacağım. Yine hiçbir ücret almayacağım abi. Herkesin o parayla sattığı programları Allah Kur'an çarpsın ki bedavaya dağıtacağım. O köpeklere inat dağıtacağım abi. Hiçbirini yapmadığını yapacağım. Yine dağıtacağım. Hiçbir para istemeyeceğim sizden. Siz gerçekten şu YouTube'a girip bizleri izliyorsanız bizden destek almak için bizleri izliyorsunuz. Bizim, biz sizi köle olarak ya da bir e, para sektörü olarak görmememiz lazım abi. Bu kadar basit. Hani sizden bir şeyler talep eden birileri, ben ne istiyorum abi? Bir abone, bir beğeni istiyorum senden. Başka ne istiyorum? Bunlar da zaten ücretsiz olan şeyler. Anlıyorsun değil mi? Zor değil. Başarabilirsin. Kendine iyi bak. Seni seviyorum. Önümüzdeki günlerde çok sağlam videolar gelecek. iki ayda A Y T matematik, on sekiz yirmi günde T Y T matematik, on günde A Y T fiziği bitirdiğim videoda kanalda bulabileceksin. Seni seviyorum. Başarabileceğine inan. Çalışmayı bırakma. Hoşça kal. Bay bay.